Cümleten selamünaleyküm. Elmas'ın Hayatı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz değerli izleyicilerim. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün yine bahçemizdeyiz. Salatalık ekeceğiz. Şöyle salatalık tohumlarımızı çıkaralım. 2 paket aldıydım. Ekmeye başlayalım. Dün damlamamızı yaptık canlarım. Bugün de tohumlarımızı ekiyor. Allah nasip eder de çıkarsa inşallah sizlerle birlikte yeriz inşallah. Şöyle Ayhan'ımla birlikte beraber Serkan'la damlamalarımızı yaptık. Güneşe karşı şöyle açıyorum. Toprağında hiç tavı yok. Bilmem çıkar, bilmem çıkmaz. İnşallah çıkar. Allah büyük. Arkadaşlar salatalığın tohumunu normal şey gibi ekeceğim açabilirsem. Bir tane tohum düştü toprağımıza. Devamı da gelir inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Gel fıstığım. Gel kızım. Ben her zamanki ektiğim gibi ekeceğim. Bu sene damlama ilk defa deniyorum. İnşallah memnun kalırım. Çıktığı gibi de iyi olur yani tohumlarımız. Önemli olan tohumlarımızın iyi çıkması. Çünkü bazen farklı tohumlar çıkabiliyor. Söylediklerinden çok çok farklı. Şöyle hafifçe toprağı kapatıyorum canlarım. Altına hiçbir şey atmadım. Fıstık da bugün yavrularıyla bizim evde kaldı. Değil mi fıstığım? He kızım. Hı? Kaç. Kaç annem kaç. Ben her sene böyle ekerim. Tavuklar da yine şeyin içine girmişler. İçeri tıkmaya çalışıyorum, girmiyorlar. Dışarıda çıkınca dalların kenarlarını eşeliyorlar. Dalların kenarlarına koyun tersi verdim.
Mısırımızı neyim ekelim? Milletin mısırı çıktı arkadaşlar da. Biz mısır ekecek. Bu sene geç kaldık sanki, ne bileyim. Herkes ekti avarını. Şu tavukları ben bir kişeleyeyim. Kiş kiş yapayım. Sevgili takipçilerim, ben eldiven giydim ama eldivenle rahat çalışamıyorum. O yüzden çıkardım değerli izleyicilerim. Şimdi şuradan ilk olaraktan kazma işinden başlıyor. Ben sizlere yavaş yavaş göstereceğim neyi nasıl ektiğimi. Ne oldu? Dövüyor mu seni zeyf fıstık? Hı? Dövüyor mu? Bismillahirrahmanirrahim. Allah büyük. Belki fire verme ihtimali var. Tam attıklarım çıkmıyor değerli izleyicilerim. O yüzden aralıklı, seyrekli aralıklarla atıyorum. Sizlere şöyle yakından bir göstereyim canlarım nasıl ektiğimi. Belki ekenler olacak. Zaten tohumlarım boyalı. Şöyle göstereyim. Ara ara. Neredeyse arası bir parmak kadar genişlikte. Fazla üstüne bastırmadan tekrar kapatacağım. Salatalığımı tohumu yitene kadar bu şekilde başa kadar ekeyim canlarım. Daha sonra domatesi fide olarak alacağım. Tohumlarımızdan başka neler varmış ona göre sırayla ekelim inşallah. Sevgili takipçilerim, salatalığımı ektim. Sıra geldi bezelyeme. Geçenlerde bir tane takipçim bana tohum göndermişti. Bezelye tohumu. Bu sene onun tohumunu ekeceğim. Geçen sene kendi tohumumdan ektiydim. Satın aldıydım pazardan. Onu da aynı bu şekilde çapayla açıyorum canlarım. Geçen sene niyetliydik yine. O zaman oruçlu ağzımla stil yaptıydım. Bu zaman da bugün oruca 7 gün mü kaldı? 6 gün mü ne kaldı? Bugün de inşallah tohumlarımı toprağa gömüyorum. Allah'ım da emrederse eğer tohumlarımız çıkacak. Ben de sizlere tek tek göstereceğim değerli izleyicilerim.
Böyle de bu sene damlama yapıyorum ya. Tuhafıma gidiyor. Her zaman ben karık yapardım. Karıklarıma göre. Çok olduğunu az olduğunu bilirdim. Bunları bilemiyorum arkadaşlar. Daha alışamadım. İnşallah seneye daha iyi. Alışarak ekerik. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle eldivenimizi çıkaralım değerli izleyicilerim. Ben eldivenle ekemiyorum. Onun bezelyesi benimkinden çok farklı. İnşallah iyi çıkar. Şöyle yine aralıklarla tohumu da böcekler yemiş, böceklenmiş tohumu. Niye böceklendiyse. Yine de bir ihtimal ekim. Ne, yavrulara mı gideceksin? Hı? Yavrulara mı gideceksin? Yavrular evde iyi. Fıstık. Fıstık tırnaklarım batıyor. Ben fıstık da benim yardımcım. Ötekiler uyuyor. Hiçbiri bahçe işini sevmiyor. Bana da bahçe terapi gibi geliyor. Ben seviyorum arkadaşlar. Stresimi atıyorum ben bahçemde. Şu kosalmış tohumları zannetmiyorum çıkacağını ama deneyelim bakalım şansımızı. Bir daha bir tohum salmış ya. O ne tohumu onu da bilemedim arkadaşlar. O da siyah. İki tane tohum göndermişmiş. Bezelye toplaması da nasıl oluyor? Ben çok seviyorum canlarım. Hava rüzgarlı, inşallah rüzgarlı ses gelmiyordur sizlere. Elimden geldiği kadar sizleri dinlendiren video paylaşmak istiyorum. İnşallah hoşunuza gidiyordur değerli izleyicilerim.
Dur kızım. Dur anne. Arkadaşlar açtığım yere kadar yetti tohumum. Bu da ne tohumu bilmiyorum canlarım. Dursun bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle yine hafifçe toprağa kapatıyorum. Tohumumu örtüyorum. Benim elimden gelen bu kadar. Geri kalanını Cenab-ı Mevlam'a bırakıyorum. O emrederse çıkacak. Can verecek, emretmezse çıkmayacak. Her şey böyle zaten. Yaz geldi mi kurumuş dallar çiçek açıyor. Kış geldi mi uyutuyor onları Cenab-ı Mevlam. Neylerse Rabbim eyler, her şeyi güzel eyler. Bu sene <laughs> karık yok ya arkadaşlar, bana aynı oyun oynuyorum gibi geliyor. Vallahi. Şimdi alapaklama ekeceğim. Biz alapakla dedik. Şöyle tohum aldıydım. Bunu da fasulyenin devamına ekim. Zaten bezelyeyle fasulye aynı. Nasıl güzel boyamışlar. Şöyle biraz kameramı sizlere yakınlaştırayım. Arkadaşlar tohumlarımı görüyorsunuz. Bunun bir tanesi sırıklıymış. Bir tanesi de sırığı salmıyormuş. Yani olduğu yerde büyüyormuş. Öyle söyledi satan abi. İnşallah dediği gibi çıkar. Bahçemizin de hiç tavuğu yok. Biz ekelim. Daha sonra bakalım eğer çıkmazsa ne yapacak?
Sevgili takipçilerim, tohum ekmek çok zevkli. Ben çok seviyorum. Sanki oyun oynuyor gibi insan. Bu 5 liralık tohumumuz. Bardağı 5 TL. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Tohumlar da öyle güzel ki insan sanki boncuk ekiyor gibi geliyor. Bezelyelerden kaldığımız yerden devam edelim. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Bizim burada dua falan okunduğu zaman el benden, sebep Allah'tan diller. Yani ben okuyup üflüyorum. Şifasını Allah versin anlamında. Ben toprağa cansız tohum atıyorum. Rabbim de isterse can verecek.
Canlar, tohumlarımın aralıklarını sizlere göstereyim. Bismillahirrahmanirrahim. Görüyorsunuz. Ben bu şekilde ektim. Çıkan olur, çıkmayan olur. Başa kadar bu şekilde yaptım canlarım. Şimdi tekrardan buradan başlayacağım. Kapatıp geleceğim inşallah.
Sevgili takipçilerim, buraya kadar kapattım fasulyelerimi. Bu tohumumuz yeter zaten. Serkan yeşil fasulyeyi sevmiyor ama ben kurutmasını çok seviyorum. Şimdi buradan bu yanına da şey ekelim. Diğer fasulye tohumundan. Pembe olandan. Onu da aynı bu şekilde ekeceğim. Arkadaşlar pembiş pembiş fasulyelerimi de ektim. Bunu da aynı bu şekilde sıraladım. Tekrar bunu da şimdi kapatacağım. Bundan sonra bakalım ne tohumu ekeceğim. Sevgili takipçilerim, şu sıra geldi bamya ile kabak tohumumuza. Bunlar da aynı o şekilde ekelim. Bunu hemen yanına ekiyorum canlarım. Bu karada onu ekim. Bismillahirrahmanirrahim. Neredeyse tohumlar hep aynı ekiliyor. Toprağı açıyorum bir miktar. Yani çok derin olmayacak şekilde. Tohumu damlamanızın şişine göre yapabilirsiniz. Ben kendi ektiğim şekilde ektim canlarım. Belki çıkmayanlar olabilir diye. Eğer şey almış olsaydım fide, her damlanın olduğu yere ekecektim. Eğrim oluyor, doğru mu bilmiyorum. Elimden geldiği kadar yapmaya çalışıyorum bugün. Bu da şeysiz, kolsuz kabağımış arkadaşlar. Deneyelim. Bu sene bir de bundan ekelim dedik. Değişik değişik tohumlar atalım bahçemize. Ben sevmezsem gelenim gidenim olur. Onlara veririm diye düşündüm. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Aynı bunu da o şekilde belirli aralıklarla ekiyorum değerli izleyicilerim. Tohum ekmek güzel. Havada bugün görüyorsunuz bulanık. Çok sıcak değil. Rabbim yakmayacak beni.
Bu kadar yeter arkadaşlar. Bu tohumu da koyum çıkmayan olursa tekrar yeniden ekeceğim. Şimdi biraz da bamya ekelim. Bamyayı da aynı bu şekilde ekeceğim. Daha sonra tekrar üzerini kapatacağım. Bundan sonra da mısır ekerim herhalde. Büyük bir ihtimal. Mısır ekmeyi düşünüyorum. Şu kenar kısımlara. Mısırı da çok seviyor bizimkiler. Şöyle bamyamı da göstereyim. Bunu da ekeyim arkadaşlar. Daha sonra mısır ekerken görüşürüz canlarım. Sevgili takipçilerim. Şimdi de sıra geldi rokama. Rokayı Serkan seviyor. Onun için ektim. Şöyle bahçede sanki yer yokmuş gibi burayı bu sene sürdürmedik ya. Acayip değişik oldu. Ama olsun, yine de olacağına umudum var. Şöyle zaten roka arsız bir bitki. Çok da faydalıymış aslında ama ben sevemedim niyeyse. Oysa çıtlığını hep yerim bunun. Olsa da olur, olmasa da. Bunun yanına da pırasa ektim geçen. Sıralayıyorum bağlım. Bu sene aynı oyun oynuyorum gibi bahçeyle. Karıklar yapmadım ya. Bura hep şey kenarı olduğundan bir adet de pimimiz çıktı. Mısır koku, taş, ne arasanız var. Şuradan suyunu vereceğim. Tohumları yine düzelttim. Giden gitmeyen yeri dengeleyeyim canlarım. Bura ister Serkan'a. Olmuşsa bir sürü roka çıkar.
Tamam. İşte bu kadar. Bunun üstüne de hiç bir kül getirin. Kül dediğime bakma. Davar konu. Tohum kaysilenmesin yüzü. Bir kuva da ondan getir batım. Tamam. Bugün bir sürü tohum ektik maşallah. Tohumun üstünü örtüyorum arkadaşlar kaysilenmesin diye. Hah, gayrı bu tohum çıkar. Azıcık da pırasaya atın. O gün acelem vardı. Pırasaya getirmemiştim. Aynı bu şekilde şu pırasamı da tersleyeyim. Bu da tamam. Sıra geldi kavunlarıma. Kavunlarımı da dallarımın dibine ekeceğim. Hadi dallarımızın dibine gidelim. Canlarım, tohumlarımı buldum. Bir de pazardan aldıydım. Ben yine ocak ocak ekeceğim şöyle kenara. Geçen sene böyle yaptıydım ama yemeğine baş olmadı vallahi. Bu sene de yine ekelim bakalım ne çıkacak? Kavun mu çıkacak? Karpuz mu? Bu Koçsar kavunuymuş. Şöyle bir ocak buraya ektim. Keserimini hafifçe kapatıyorum. Hiç bastırmıyorum bile değerli izleyicilerim. Çünkü böyle çok çabuk çıkıyor. Tohumun çıkması çok önemli. Çıktıktan sonra bakımı da önemli. Suyu falan. Ama asıl iş çıkmadan tohumu bir çıkardık mı gerisi kolay. Bir dala 4 tane ocak ekiyorum arkadaşlar. Dallar da suluydu ya. Suladıydı Serkan, nasıl tavında çabukça çıkacağına inanıyorum. Bu şekilde diğer dallarıma da ekeceğim. Bütün her tarafı kabak. Burada zaten kabak ektiydik değerli izleyicilerim. Kabağın kenarlarına da <clears throat> Kavun, karpuz ekeceğim, ne çıkarsa inşallah benden ekmesi, Cenab-ı Mevlam'dan da can vermesi. Kendinize iyi bakın. Bugünkü videomun da sonuna geldim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay yap fıstık. Bay bay yap kızım. Bay bay yap. Bay bay. Bay bay ablaları. Bay bay. <laughs> Bay bay ablaları. Hadi kapat gel. Hadi. Hadi göbüşlüm.